Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size 5 tane gizemli yer göstereceğim. Bunu herkesin bildiğini biliyorum ama kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Birincisine gelelim. Bu gizli geçit sadece belli zamanlarda var. Arada sırada kapalı oluyor. Ama kapalı olduğu zaman buradan gidebilirsiniz. Şuradan durun. Şuraya gelip bir tane çanta alırsınız. Çantaya yatak, <laughs> yastık alalım. Yan şekilde koyalım. Tam şuraya. Koyduk. Ve buradayız. Gördüğünüz şekilde bu taraftayız ama merdiven olduğu zaman merdivenin yanından atlayabiliyoruz ama merdiven yoktu. Şimdi ışınlanalım. Şimdi geldik. Birincisi bitti. Şimdi sizlere bir gizem daha göstereceğim. Bu gizemleri çoğunuz biliyorsunuz ama ben yine göstereyim dedim. Ha, ben nereye gidiyorum ya? Bana arkadaşlar bana istek gönderebilirsiniz. Ben kabul ederim, hiç sıkıntı yok. Ama yorumlara ben gönderdim diye yazın. Yoksa isteğinizi kabul etmem. İsminizi falan yazın. Ben gönderdim yazın ya. Benden Robux beklemeyin. Bende Robux yok. İkinci gizemimiz burası. Arkadaşlar kardeşim gülüyor. Bir de burası var arkadaşlar. Okulun, pardon okul diyorum. Hastanenin şu camından giriyorsunuz. Herkes burayı biliyor. Bir de şurada bir tane mezar var. Kapıyı kapat Ömer.
Burada bir tane mezarlık var. 2'yi gösterdim. 3. 3 burası. Saklanmak için iyi saklanacak bir yer. Ondan sonra şuralarda şu buranın ismini unuttum. Şurası işte. Buranın içinde para yeri var. Şöyle şuranın arkasına gelince düğmeye basıyorsunuz. Ben basamadım. Basınca şurası açılıyor. Şuradan yukarı doğru çıkıp buraya gelebiliyorsunuz. Bu dördüncü gizemimiz. Çıkmak istediğiniz zaman şuraya basıp çıkın. Dördüncü gizemimiz bu şekilde. Arkadaşlar kanala tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben daha yeni videolar çekmeye başladım. Bir de bu gizli yer değil de size bir şey göstermek istiyorum. Buraya oturunca elinize bir koltuk geliyor. Şöyle bir koltuk. Değiştirebiliyorsunuz falan. Sonra diğer gizemimizi göstereyim. Diğer gizemimiz bir ev. Evde geliyorsunuz. Ne gülüyorsun ha?
Evet.
Arkadaşlar ev kayboldu. Ev okus pokus oldu, kayboldu. Heh, buldum buldum, sıkıntı yok.
Oldu ya.
Hop tek hop tek oynayalım, hop tek hop tek.
Çekiyorsun, niye şarkı söylüyorsun? Oh, ayağım
Arkadaşlar şuranın altına geliyorsunuz.
Açıyorlar. Açıyorlar. Önce burada. Oh.
Şurada bir yerden ya. Işık tutmamız lazım.
Böyle.
Ses su. Neredeydi lan?
Lan dur, ben bulamadım. Şuraya yastık koyalım. Buranın normalde bir tane düğmesi olacak da ben bulamadım. Işık herhalde göremedim. Işık kapalıdır. Şöyle buraya bir tane yastık koyalım. Zıpla. Geldik mi? What? Lan. Yanlış bir yere geldik. Durun. Arkadaşlar bu ev için, bu bilgiler için çok uğraşıyorum. Uğraşmıyorum hatta. Sizi aslında buluyorum. Size de ben bunları da göstermek istiyorum. Ama daha uğraşıcı videolar gelecek. Merak etmeyin. Buna kadar sıradan biri deyip geçmeyin. Çünkü gelecek devamı. Çok güzel videolar gelecek. Buraya gidelim bakalım. Işık tutalım ve. Evet, burası arkadaşlar. İşte burası. Ve videomuz bu kadardı. Burada da kapatmış olalım. Görüşürüz arkadaşlar.